Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine ben geldim. <laughs> Özledim aslında. Aklıma güzel bir fikir geldi. O fikri uygulamaya koymak için buradayım arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Böyle lüks markalarda mesela ne alırdım? Neyi kullanırdım? Bir baktım, ilk aklıma gelen bir tane shorts'tan ilham geldi. Orada da işte Jimmy Choo'nun böyle Prenses Cinderella ayakkabısı var ya. Düğünü için o ayakkabıyı kullanmak istemiş. O doğrultuda o ayakkabıyı almaya gitmiş gibi gibi böyle ayakkabıyı yakından gösterdi vesaire. Ben dedim ki o zaman Jimmy Choo'da dedim ben ne alabilirim acaba? Kendime bana uygun bir şeyler var mı diye şöyle baktım arkadaşlar. Hakikaten de varmış. Zaten bu markaya biraz sempati duyuyorum ben. Hoşuma gidiyor. Parfümü de vardı biliyorsunuz. Parfümü de anlatmıştım. Hoşuma gidiyor yani. O yüzden dedim bir bakayım. Acaba gerçekten benim tarzıma, stilime uygun ya da benim zevkime uygun, benim estetiğime uygun ürünler, parçalar var mı diye. Var arkadaşlar. Çok fazla değil ama size göstermek istiyorum. Şuraya koyacağım, buraya koyacağım.
Böyle
Ara ara ilgimi çeken markalardan video serisi hazırlayabilirim. Aynı şekilde moda ve stil oynatma listesine koyarım arkadaşlar. Bu arada benim içeriklerimi beğeniyorsanız, yaratımlarımı beğeniyorsanız arkadaşlar kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim.
bu
En azından bu önemli olacaktır. Şimdi başlayalım istiyorum.
zaman
Baktım arkadaşlar, bir tane böyle sarkıntılı küpeler var. Ben sarkıntılı küpeyi seviyorum. Çünkü arkadaşlar ben iri bir insan olduğum için birazcık küpe böyle belirgin dursun istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Şuralarda görünsün yani. Kafam da büyük. O yüzden de böyle belirgin küpeler kullanmayı seviyorum. Bu böyle taşlı şık geceler için vesaire, özel günler için bence kullanılabilir. Sıra sıra Swarovski tarzında böyle taşlar sarkıyor. Biraz şelale gibi. Ben şelaleyi de çok severim. Şelale şeklindeki mantığı da çok severim şeyde. Küpede özellikle böyle sallantılı, şuradan görünen, şuradan görünen küpeleri. Dediğim gibi nerede kullanabilirim? Bence her yerde kullanabilirim. Şık olan her yerde kullanılabilir. Gümüş rengi, gümüş renk yakışıyor bana. Çünkü ben natural soğuk olduğum için daha iyi benim için. Evet, birincisi bu şekilde. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar. Zevkimle alakalı ya da Jimmy Choo'dan seçimlerimle alakalı.
Evet, alakalı.
Özel zamanlarda vesaire her zaman kullanabilirim. Düğünde, özel yemeklerde, bilmiyorum. Bu evlenirken bile kullanılır yani her türlü. Çok güzel bir parça. Bu böyle ben biraz oval, çekik gözlükleri seviyorum arkadaşlar. Ray-Banlarım var zaten. Bunun da böyle şuraları oyuntulu gibi. Şurası hafif kulaklı. O yüzden çok hoşuma gitti. Bence tam benlik. Bana yakışır diye düşünüyorum. Tarzıma da uyar. Her zaman kullanabileceğim bir gözlük. Kesinlikle bunu alırdım. Gayet güzel bir gözlük. Nerede kullanılabilir? Her zaman kullanıyorum arkadaşlar ben bu tarz gözlükleri. Oldukça sportif, aynı zamanda da şık bir gözlük. Çok beğendim. Siyah renk olması da ayrıca bana uygun. Arkadaşlar şu aşağıdaki somon rengi ayakkabılara bayıldım. Böyle parlak görünümü var. Bilmiyorum Hafif bir metalik etkisi var mı? Ama metalik etkisi yok gibi geldi bana. Olsa da fark etmez. Ben bunu çok beğendim. Bu terlikmiş. Terlik gibi böyle. Çıkartması da kolay. Öndeki desteği sayesinde de desteği sebebiyle de yürümesi kolay. Tabii özel zamanlarda kullanılır. Topuğu biraz yüksek benim için. Ama yine de böyle bir ayakkabım olmasını isterdim. Genelde aldığımda böyle alıyorum zaten. Evet. Bu böyle dalgalı versiyon çok böyle feminen geldi bana. Aynı zamanda rengi her aktiviteye, her yere uygun. Çok böyle taşlı maşlı da değil. Her kombinin altına olabilir. Gayet güzel. Ve arkadaşlar ben postal tarzı botları çok seviyorum. Aşağıda da onu gördüm. Çok şık böyle tokaları da var üst tarafta böyle geometrik. Çok standart, basic, hafif topuklu, az bir topuğu var. Giymesi de kolay, fermuarlı. Bağcıklarıyla uğraşmak gerekmiyor. Bağcıklar zaten daha çok estetik olarak duruyor. Ben bunu her zaman giyerim arkadaşlar. Hiçbir zaman hatta çıkartmak dahi istemem. Tam böyle aradığım bir bot. Keşke birazcık daha topuklu olsaydı, çok daha iyi olabilirdi benim için ama çok sevdim bunu. Gerçek deriye benziyor. İnşallah öyledir. Almak isterdim. Jimmy Choo'dan almak isterdim. Fiyatlardan bahsetmiyorum pekala da arkadaşlar. Çünkü değişebilir vesaire. Yani bu gönderilerin, içeriklerin zamansız olması benim için önemli. O doğrultuda da fiyatlardan bahsetmiyorum ama siz bu ürünlerle ilgileniyorsanız web sitesinden aldım. Siz de pekala alabilirsiniz eğer imkanınız varsa. Bu bucket çantalardan bahsetmiştik. Onun böyle daha böyle sportif uçları köşeli versiyonu yapmış. Çok hoşuma gitti bu çanta benim. Şöyle sıkmalı, sportif, tam böyle şehir çantası. İki türlü de tutuşu var galiba. Bir kısa tutuş, yani bir şöyle tutuşu var. Bir de postacı gibi geçebilme vesaire ya da kolda uzun bir şekilde kullanabilme durumu var. Gümüş aksesuarlar önemli benim için. Ben gümüş aksesuar severim. Gümüş takı severim. Yani gümüş rengi takı ve aksesuar severim daha çok. Böyle çok fazla sarıyı sevmiyorum arkadaşlar. Bak sarı olsa da şöyle bir sarı olmalı. Anlatabiliyor muyum? Çok yoğun bir sarı değil. Sarı. Bu çanta çok güzel bence. Her zaman kullanılabilir. Günlük şehirde ne yapıyorsanız ya da oturduğunuz alanda işte neredeyseniz arkadaşlar. Günlük herhangi bir şehirde her zaman kullanabileceğiniz bir çanta. O yüzden de bunu sevdim. Çok ideal benim için. Tam bana göre. Bakın tam hani beni tanıyan bilir zaten. Der ki tam Aslı'ya göre. Hakikaten de tam bana göre, öyle söyleyeyim.
Aşağıda da bir tane böyle taş kaplamalı bir zincir var. Şimdi bunun normal versiyonu da var. Normal versiyonu da almak isterdim. Şuradan bir şeye para vereceksem arkadaşlar, hani alacaksam gerçekten aldığımı varsayarsak daha ihtişamlı parçalar seçerdim.
Jimmy Choo ama
O yüzden de taş kaplamalısını tercih ederdim. Mesela zincir benim tarzıma çok uygun ama taş kaplamalısı bir tık daha böyle feminenleştirmiş, daha şıklaştırmış. O yüzden de bir de unisex havadan daha çok koparmış. Çok köşeli zincirleri var. O yüzden de bunun taşlı olması bana daha uygun. Ben birazcık unisex feminen tarafta kalan her şeyi sevebilirim. Bu da tam öyle diyebiliriz. Aynı zamanda benim için bu gösterdiğim şeyler zamansız, onu da belirteyim. Benim için ama sizi bilmem.
Bir tane de arkadaş.
Arkadaşlar o çantanın, kısa çantanın daha uzun versiyonu var şöyle. Zaten buraya koyacağım. Aynı çanta, onun yüksek versiyonu. Bunu da alabilirdim. Ya, büyük ihtimalle ikisinden birini alırdım ama onu söyleyeyim. Ve büyük ihtimalle ben bunu alırdım en çok. Çünkü bunu sonradan gördüm. İlk onu gördüm. Bunu sonradan gördüm. Bu çok güzel arkadaşlar. Tam benlik. Hani onu söyleyeyim. Tam benlik, kusursuz, herhangi bir şey söylemiyorum. Diğer çantayla neredeyse aynı. Evet. Çok hoş. Tam bana göre. Hani öyle söyleyeyim. Tam bana göre. Özel bir gecede, özel durumlarda, bir gece davetinde, şık bir davette ne kullanmak isterim, nasıl bir çanta kullanmak isterdim? Böyle arkadaşlar. Yani sarkıntılı, böyle ellerimin arasından böyle şelale gibi aksın istiyorum taşları. Ben böyle akan su görünümlerini çok seviyorum. Özellikle aksesuarlarda. Dediğim gibi küpede de var. Küpesinde söyledim ya. Bu da sanki onun çantası gibi. Çok şık. Her şey kusursuz. Ton farklılığı zaten öyle bir problemi yok. Aynı zamanda gümüş siyahla çok güzel oluyor. Bana göre gümüş ben çok seviyorum. Çünkü ben siyah giyerdim büyük ihtimalle. Çünkü arkadaşlar ben siyah renk, hep siyah renk giyinirim. Gardırobum neredeyse siyah. O yüzden de böyle bir çanta alırdım. Şık bir davet için her zaman bunu kullanabilirim diye düşündüm. O yüzden de bunu alırdım kesinlikle. Bence şu anda Jimmy Choo'da bulunan bana uygun en güzel çanta diyebilirim arkadaşlar. Peki club, işte gece gezmesi, daha böyle bir tık daha eğlenceli ortamlara giderken ne takardım, ne almak isterdim? Şu küçük bir kol çantası alırdım arkadaşlar. Şurada şöyle kolumun altında duracak. Parlaklık siyah, parlaklıkla kombin olmuş. Yine geometrik zincir detayı da var. Mesela o zincirle de çok güzel olur. <laughs> Evet, bu tamamen taş kaplamalı siyah üzerine. Bu çantayı kesinlikle alırdım. Hani garanti alırdım. Mesela şu iki çanta benim için özel davetlerde, şu daha şık davetlerde, alttaki de daha casual, eğlence içeren davetlerde ideal olacaktır. Bu çanta ben çok beğendim. Hani alacağım çanta budur. Onun dışında işte clutch'tır, başka bir şeydir, simlidir, taşlıdır, bunlara gerek yok. Zaten ikisi yeterli olacaktır Jimmy Choo'dan alırsam.
Gayet ihtiyacımı karşılar. Başka bir şey almama gerek hissedeceğimi sanmıyorum. Belki birkaç tane daha böyle şık çanta alınabilir ama Jimmy Choo'dan alsam bunu alırdım kesinlikle, onu söyleyebilirim. Ve arkadaşlar burada böyle kalp taşlarla böyle yine şelale görünümlü, akan şelale görünümlü 1, 2, 3, 4 tane kalp var. Bir küpe var, çok hoşuma gitti. Modelin üstünde de vardı. Siz de bakabilirsiniz. Ben burada koyacağım. Yine sallantılı arkadaşlar, böyle şey ses çıkartıyor böyle. Akan su imajı var burada da. Kalpleri de çok hoşuma gitti. Bence çok güzel, çok şık bir parça. Evet böyle arkadaşlar. Jimmy Choo İngiltere merkezli, İngiltere Londra merkezli bir Avrupa markası. Kendisinden bahsetmiş oldum bu vesileyle. Nedense ilk videoyu onunla başlatmış oldum. Daha sonra bu tarz markaları inceleyip kendime uygun neler alabilirim diye şöyle seri oluşturacağım. İlgilenenlerin dikkatini çekecektir. İlgilenmeyenler ise ya da benim zevkimi çok umursamayanlar tabii ki de dinlemeyebilir arkadaşlar. Ama ben kendimce kendi tarzıma uygun parçalar seçmeye önem vereceğim. Bu seride yine moda ve stil oynatma listesinde olacak arkadaşlar. Hazır ayarlamışken videoyu diğer şeyleri de çekerim. Videoları da çekerim. Mesela Victoria's Secret var vesaire vesaire. En yakın moda ve stil alanını ekleyeceğim. Bir de Academy Awards var galiba. Oraya da bakabiliriz arkadaşlar. Tabii içimden gelirse, bu da önemli. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım almak nasip olur diyelim, değil mi? Hepimize istediğimizin her şeyi almak nasip olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.